Hı.
Günaydın.
Günaydın. Sabah gözümü böyle bir güzelliğe açmak ne hoş. Burada olduğun için öyle mutluyum ki Lamia.
Lütfen başlamayın yine.
İçimde neler biriktiriyorum bilmiyorsun. Sesler biriktiriyorum. Renkler biriktiriyorum sana ait. Lamia, seni seviyorum.
Lütfen. Lütfen Cemil Bey, yapmayın bunu.
Tamam. Tamam. Kızını sevmeme izin var mı? Hı hı. Melek kız. İpek kız. Nasılsın bu sabah? Nasıl bir şeysin sen böyle? Nasıl bir mutluluksun? Su damlası gibi durusun. Ne zaman güleceksin sen bana? Ha?
Altını değiştirmem lazım, girelim biz.
Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Uyumadı bu sabah. Hava alsın diye bahçeye çıkardım.
Gördüm.
Hazırlanalım da eve gidelim artık.
Gitmek istediğinden emin misin?
Ne demek emin misin?
Burada keyfin yerindeydi de.
Neyin var? Yine tuhaf tuhaf konuşmaya başladın.
Yalan mı? Ekmek elden su gölden oturuyordun. Etrafında hizmetçiler falan. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyordun. Niye bu rahatı bırakıp dönmek istiyorsun?
Evime gitmek istiyorum. Başkasının evinde dikin üstünde oturmaktansa evimde iş güç yaparım daha iyi.
İyi madem. Tamam. Ararım babamı söylerim. Döneriz evinize.
Günaydın canım.
Günaydın.
Ne güzel bir sabah değil mi? Pırıl pırıl.
Ya, evet.
İyi uyudun mu?
Evet, sen?
Rüyamda seni gördüm.
Hayırdır inşallah.
Yemyeşil bir çayırda el ele koşuyorduk. Biliyorsun yeşil Murat'tır.
Bilmiyordum. Şimdi öğrendim.
Yakında muradımıza ereceğiz Cemil.
Hı?
Çok acıktım. Kahvaltı etmeyecek miyiz?
Hazırlıyorlar içeride. Birazdan otururuz.